Merhaba, kaybetmeyi göze alamayacak kadar az dostu olanlar. Merhaba elinde kandil, gözünde mendil dost arayanlar. Senden ayrılalı gülmedim dostum dostum diye sızlayanlar. Evet, bugünkü konumuz dostlar, dostluk. Dostlarınızın farkında mısınız diyorum bugün size. Ve diyorum ki kaybettiğinizde yerine koyamayacağınız tek servetiniz dostunuzdur. Bu bahsettiğim dostluk, o sizin çeşitli sosyal medyalarda edinmiş olduğunuz sayıları oldukça kabarık kalabalıklar değil. Asla değil. Zaten insanın gerçek dostları bir elin parmağını geçmez. Peki bunca arkadaş içinden seçtiğimiz o dost yüzlü, dost sözlü insan nasıl olur da gerçekten sizin o ayrılmaz parçanız, kaybetmeyi göze alamayacak kadar değer verdiğiniz insan oluverir? Cevap çok basit. Emek harcayarak. Çünkü dostluk emektir. Yılların, zamanların, belki de çok çok uzun paylaşımların sonucunda elde edilen bir değerdir. Bu paylaşımlar önce arkadaşçadır. Etrafınıza bakın. Hayatınızda bugüne kadar olan insanları bir inceleyin. Kaç tanesi dostunuz olabilmiş? Nelerin sonucunda olmuş? Siz ne fedakarlıklar yapmışsınız? Onlar sizin için hangi fedakarlıkları yapmış da bu dostluk gerçekleşmiş? Ben kendi adıma konuşuyorum. Benim elbette hem okuldan hem iş yerinden yaşım ilerledikçe hayatıma giren çok fazla arkadaşım oldu. Ama dostlarımı saymaya kalktığımda gerçekten bir elin parmağı, belki birkaç tane fazlası. Evet, dostluklar zamanla oluşan paylaşımlarla, özellikle zor zamanlarda harcanan emeklerle oluşan bir kavram. İnanın dost kavramı bugün de hala eski değerini taşıyor. Zor zamanlarda en çok özlediğimiz onlar oluyor. Sesini duymak istediğimiz, bir şeyleri paylaşmak istediğimiz onlar oluyor. Bakın, kardeşleriniz sizinle dost olmayabilir, anlaşamayabilirsiniz. Ama dostlarınızı siz seçersiniz. Onlarla yaşadıklarınız belirler, onlarla olan arkadaşlığınızın dostluğa dönüşmesini. Kardeşlerinizi tabii ki seçmiyorsunuz. Ama dostlarınız aynı koşullarda oluşmuyor. Kan bağınız yok ama belki kan bağınız olan çok insandan daha değerli oluveriyor.
Gelelim günümüzün dostluk kavramına. Şimdi ben tabii farklı bir jenerasyondan geldiğim için bugünkü dostluk kavramlarını biraz yabancılıyorum. Daha sanki yüzeysel, daha paylaşımı az ortamlarla oluştuğunu düşünüyorum. Belki de zamanla farklılaşır diye düşünüyorum. Çünkü bu bilgisayarlar, cep telefonları, paylaşımlar hayatımızda o kadar çok yer ediniyor ki. Ama inanın hiçbir tanesi gerçek bir dostla paylaşacağınız güzelliklerin yerini tutamaz. Zaten bu pandemi döneminde de hepimiz bunu az çok algıladık diye umut ediyorum. Bütün iletişimlerde olduğu gibi dostlarımızla olan iletişimlerimizde de kırıldığımız, üzüldüğümüz, yanlış anladığımız durumlar olabilir. Peki siz bir gülü çöpe atıyor musunuz dikeni battı diye hemen? Hayır. Elbette bütün bu durumları göğüslemek önemli olan. Zaten dostluğa götüren yolculuk da o. Birbiriyle olan iletişimi iyi tutmak, sıkı tutmak, hiçbir şeyin bozmasına izin vermemek. Gerekirse alttan almak, özür dilemek. Gerekirse en acı sözü bile onu doğru şekilde yönlendirebilmek için söyleyebilmek. Evet, dostluk bu. Dostluk bazen öyle acı şeyler söylemeyi gerektirir ki ve inanın gerçek dost bunu söyler, bunu yapar, size destek olur, size doğru olanı gösterir. Eğer sadece pohpohlanmak istiyorsanız hiçbir zaman gerçek dostunuz olmayacaktır. Ve yalnızlığın yolunda adım adım yürüyeceksinizdir. Ben kendi adıma şunu da söyleyebilirim. Belli bir yaştan sonra gerçek dostu edinmek zorlaşıyor. Çünkü yaşanan olaylar, karşılıklı paylaşımlar azaldıkça dostluğun o gerekli temeli kuvvetli olmuyor. O temel sallanıyor. Bazı şeyler yerine oturmuyor ve çok kolay vazgeçilebiliyor. Onun için gerçek dostlarınıza baktığınızda epeyce uzun zamanlarda paylaşımlar yaptığınızı göreceksiniz. Sosyal medyalarda sizi kaç bin kişinin takip ettiği hiç önemli değil. Gerçek dost sizi takip etmez, yanınızda yürür. Bunu sakın unutmayın. Her iletişimin temelinde olduğu gibi dostluğun da temelinde aslında hep sevgi var. Çünkü insan sevgi varlığı. İnsan paylaştıkça olgunlaşan, paylaştıkça öğrenen kişi. İnsan dostlarıyla bir araya geldiğinde kendini fark eden, kendiyle ilgili adımları hesaplayabilen, dostlarının ona göstereceği doğrulardan pay çıkarabilen bir varlık. Onun için dostlar yan yana yürür.
Anneler, babalar zamanla göçüp gidebiliyor. Kardeşler her zaman sizinle uyumlu bir ilişki içinde olamayabiliyor. Eşlerin yarın öbür gün hayatınızda olup olmayacağı belli bile değil. Çocuklarınız derseniz onlar da zamanla kendi yollarına gidiyorlar. Hayatınızda gerçek anlamda varlığını hep koruyacak olan kişiler dostlarınız. Üzgün olduğunuzda sizinle üzülüyorsa, mutlu olduğunuzda sizinle gülebiliyorsa, başarılı olduğunuzda aynı gururu, onuru sizinle birlikte duyabiliyorsa, işte o kişi sizin gerçek anlamda dostunuzdur. Yüzlerce arkadaşınızın arasında siz onu fark eder ve onunla olan iletişiminizi daima korursunuz. İnsanoğlu bu yüzyılda o kadar yalnızlaşmaya mahkum edildi ki teknoloji yüzünden artık hayvan dostlarımız olmaya başladı. Özellikle tek yaşayan kişiler aman bana bir zararı olmasın da insanlar benden uzak dursun da düşüncesiyle hayatlarını evcil hayvanlarıyla geçirmeyi tercih ediyorlar. Kendi özel alanlarına kimseyi sokmamaya gayret ediyorlar. Bir genelleme değil bu. Çoğunlukla bunu gözlemliyorum. Kaçarak, saklanarak, emek harcamayarak nereye kadar mutlu olabilirsiniz ki? Nereye kadar yalnızlığınızdan kurtulabilirsiniz ki? Dostluklar emek istiyor demiştim ya konuşmamın başında da. Dostluklar sevgi istiyor, hoşgörü ve anlayış istiyor. Karşılıklı güzel iletişim kurmayı gerektiriyor. Ki iletişim kurmak, konuşmak, dertleşmek, paylaşmak hepimizin hayatında olmasını istediğimiz şey. Çünkü biz insanız. Ne demişler? İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. Her arkadaşınız, dostunuz olmasa da hayatınızda olmazsa olmaz en az bir tane dostunuz olsun. Bu edineceğiniz en büyük servet. Sakın unutmayın. Bu hafta sizlere bir ödev vereceğim. Önce kendi kusurlarınızı yazacaksınız. Sonra dostlarınızda hoş görebileceğiniz kusurları yazacaksınız. Göreceksiniz ki kimse mükemmel değil. Ve tabii ki bir şiirimle size veda etmek istiyorum. Şiirimin adı Cam. Bakmak istediğin yere bakar. Görmek istenileni görmeye gözlük camı bile. Görmek istemediğine çekmek üzere perdeler. Bir perde çekersin gözlerine de olur biter. Oysa cam kırıkları gibi kalır geride kalp kırıkları ve örtmeye çalıştığın çıplak gerçekler. Eline doldurduğun cam kadehinle baş başa kafa çekersin gerçeklerinle. Yıkarsın tuzlu suyunda gözünün kalp kırıklarını birer birer. Perdeleri örtmeden bakmayı öğrenince hayat camdan gülümser. Haftaya görüşmek üzere. Sakın dostsuz kalmayın. Hoşça kalın.